Sevgili izleyiciler, peki bugün operasyonda neler yaşandı? Bir o anları izleyelim, sonra peşine konuşmaya devam edeceğiz bu konuda.
Kumar oynuyorum.
Seyredince kendimi utanıyorum ve hakikaten kızıyorum.
Kurtulamadıkları kumar batağının reklamını yaptılar. Serdar Ortaç ve Mehmet Ali Erbil'in de aralarında bulunduğu on altı kişi yasa dışı bahis reklamı ve teşvikinde bulunma suçundan yakalandı.
Allah beni böyle hiçbir böyle şeye bağımlı yapmadı. Ne uyuşturucuya, ne kumara.
Bir daha dünyaya gelsem yapmayacağım tek şeydir kumar oynamak. Doğru değil ama topluma gene de kötü örnek olduğum o yüzden çok üzgünüm.
Röportajlarında böyle söylediler ancak gerçek öyle değildi. Ünlü pop şarkıcı Serdar Ortaç kumar bağımlılığından bir türlü kurtulamadı. Evini, arabasını, hatta tüm servetini kaybettiği o bataklığın bu kez reklamını yaptı.
Her önüme gelen kumarbaz olmuş bir. İşte senin yaşında böyleydim. Çocuğum olsa ilk söyleyeceğim öğüt kumardan uzak dur olur.
Çocuğunu uzak tutacağı kumarı millete teşvik etti. Yasa dışı bahis sitelerinin ekran yüzü oldu. Oyun oynadığı videoları böyle yayınladı.
İşte senin yaşında böyleydim. Aynı bu, buydum.
Dedi yoktu abi, değil mi?
Tebrik ediyorum.
Ünlü sunucu Mehmet Ali Erbil de aynı kötü alışkanlıktan müzdaripti. Fakat başkalarına örnek olmaktan da geri durmadı. Yasa dışı bahis sitesinde kumar oynadığı anları sosyal medya hesabından rahat bir şekilde paylaşarak para kazandı.
Abi güzel oranlar vardı.
Bas o zaman.
altmış dört bin lira veriyor.
Hadi be. Benim emekli maaşım.
Hayırlı uğurlu olsun.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bu suçlara dur dedi. Yasa dışı bahis reklamı ve teşvikinde bulunma suçundan soruşturma başlattı. İki ismin de aralarında bulunduğu yirmi üç kişi hakkında gözaltı kararı verildi.
Zamanında çok kumar oynadım. Çok kaybettim, çok pişman. Doğru değil ama topluma gene de kötü örnek olduğum o yüzden çok üzgünüm.
Adreslere baskınlar yapıldı. Serdar Ortaç, Mehmet Ali Erbil ve on dört şüpheli yakalandı. Yasa dışı bahisin bir diğer yüzü olan eski futbolcu Batuhan Karadeniz'in ise yurt dışında olduğu belirlendi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan on altı şüphelinin sağlık kontrolü yapıldı. Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç dahil tüm şüpheliler tutuklama talebiyle adliyeye sevk edildi.